Efendim herkese merhabalar. İyi hafta sonları diliyorum hepinize. Evlerimizde huzurlu olmamızı umuyorum ve diliyorum. Bu güzel Mansur'umuzu nasibinde olan birine armağan ettik. Armağan etmek istedik biliyorsunuz. Armağan etmekten de tabii ki vazgeçmedik. Bu çok özel bir ney. Çok özel bir kamış. Yani ney yapımcılarının hepsini heyecanlandıracak bir kamış. Binlercesinden bir tane çıkan ve bizim koleksiyonluk neyle uygun gördüğümüz, layık gördüğümüz bedele ben geçtiğimiz sene itibariyle 2020 içerisinde bu neyin değerini talep etmekten çekindim. Benim gözümde 1250 liralık bir ney değil, çok daha üstü. Ama dilim varmadı hakkını söylemeye. Onun için hep durdu, kendim üfledim. O her zaman diğerlerinin yanında kendini gösteren, hatta atölyemize gelenlerin hocam bu ne, buna bakabilir miyim dediği güzel bir ney. Tabii ki bunu kısmetinde olana armağan edeceğiz. Ondan vazgeçmedik. Lakin Neyzen TV vitrin sayfasında birçoğunuz biliyorsunuz ki dedik ki ney ve Neyzen TV yazmanız kafi. Bunun anlaşılır olduğunu eminim birçoğunuz biliyorsunuz. Biz çekilişle ney konusuna her zaman muhalefet olduk. Çünkü çekilişle verdikleri neyler hep akortsuz, ara neyler oldu. Çekilişten ney kazanan birçok kişiyi de rastladığımız için neyleri istedik. Görebilir miyiz neyinizi diye. O gördüğümüz neyler de insanların gerçekten o atölyecilerin kendini tanıtmak için yaptığı bir faaliyet ve karşı tarafı düşünmeden elinde satılmayacak neyleri hediye ettikleri sistemde. Hep böyle oldu. Evet, biz de onları hep tenkit ettik. Onları kınadık. Ama yaptıkları ve kurnazlıktan dolayı kınadık. Ve bunun adına kura diyelim. Ailemizden birinin nasibinde olan birine bu neyi teslim edelim diye arzu ettik. Ama Neyzen TV vitrinde bu paylaşıma sunduğumuzda beğenme, fotoğrafı beğenme ya da sayfanın takipçisinden çok Bizimle hiçbir ilgisi, hiçbir bağı olmamış, hatta bizden haz etmeyen insanların bile ney uğruna yüzlerce hashtag yaptığını gördük. Bir de usulüyle böyle şansını denemek için bir kere Ney ve Neyzen TV yazarak şansını deneyen dostlarımızla birlikte o kura 3 defa yapılmasına rağmen aynı isme denk geliyor. Bu bir tevafuk olamaz, bu bir tesadüf olamaz. Çünkü 200 tane tek var ve 14.000 küsür yorum var. Bu içimize sinmedi. Büyüklerimize de danıştık. Ve verdiğimiz kararın haklılığı konusunda da ciddi bir eleştiriyle karşılaşmadık. Eleştiride bulunanları zaten biz tanımıyoruz. Yani sanki hocam kaç kişiyi tanıyorsunuz derseniz valla hepinizi tanıyorum. Yani iletişime geçtiğiniz ve reaksiyon gösterilen her şeyin şahidi benim çünkü. O sistem hep benim tarafımdan yönetiliyor. Aşina olduğum, bildiğim insanlar belli. Sonuç itibariyle bu bu şekilde olmayacak. Ona karar verdik. Nasıl yapalım dedik. Bu arada sizinle paylaşacağım bir kusurum oldu. Bugüne kadar YouTube'da ifşa ettiğim kişiler oldu, tehditler aldım, sevimsiz şeyler yaşadım falan. Hiç Allah'a çok şükür tatsız bir şey de yaşamadık. Onların hepsi helallik istediler, özür dilediler. Velhasıl çok şey yaşadık öyle durumlarla bugünlere kadar geldik. Benim söylemekten pişman olduğum ve geri adım attığım hiçbir durum olmadı. Bu ismimiz Kerem, soyadımız Tufan, belki onunla da ilgilidir. Belki Aydın'da büyüdük, Efeler Diyarı'nda, belki onunla ilgilidir. Sadece mahcup olduğum ve utandığım 3 yıl içerisinde tek bir şey oldu. Bir videomuz var. Kaliteli ney nasıl alınır? Bunu izah etmemiz lazım. Bunu anlatmamız lazım. Uçuk çıkmış yaralar, dudaklar. Ondan sonra neyleri işte üflerken alt boğumun kopması, yapıştırma ney aldıkları için maalesef. Ondan sonra talihsizlik yaşayan insanları doğru yolu göstermek için bir misyon edindik ve çok şükür gayet de amacımıza, hedefimize vardık. Atilla Bey'e de selam olsun. Antep'in, Gaziantep'in güzel insanı. Eyvallah. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Utandığım ve mahcup olduğum ve pişman olduğum şeyi size açıklayayım.
Bu ney konusunda, ney satın alma konusundaki hassasiyetimiz ve gereklilik. Düşünün ki lokantaların olduğu bir sıra sıra dükkanların olduğunu düşünün ve bunu bir örnek üzerinden söylüyorum. Aydın'da ortaklarda çöp şiş çok meşhurdur mesela. O hattan geçen herkes orada karnını doyurup devam eder. O esnafların içinde at eti kullanan birini ya da domuz eti kullanan birini biliyorsak onu ifşa etmek, onu söylemek benim için bir gerekliliktir. Yani neyleri Ağustos ayında yemyeşilken daha içim gidiyor, suyunu bırakmadan, kurumadan, ham meyveyi dalından koparmışçasına alıp kamyon kamyon İstanbul'a gönderip insanları mağdur eden bir sistem, bir gerçek var. Bunu izah etmek için kaliteli ney nasıl alınır diye bir video çekmiştim. Ve oradaki pişmanlığım, hatam ve mahcubiyetimi size söylüyorum. <clears throat> Orada ucuz, kötü bir şeye, kötü bir ürüne, kötü bir mala, her neyse, kötü bir ürüne para verecek kadar zengin değilim diye Yahudilerin bir sözünü paylaşmıştım. Ve gaf ve cahillik diyelim, bunu kabul ediyorum. Sevmediğim Yahudilerin sevdiğim bir sözü var diye başlamışım. O videonun üstünden 3 yıl geçti. 3 yıl sonra biz İsrail'den kıymetli de dostu olduğumuza da memnun olduğumuz bir büyüğümüze ney açtırdık. Ardından derslerimizi takip ediyor, ara ara irtibata geçiyoruz, bana video atıyor. İsrailli bir Yahudinin kalbini kırdık. O videonun altına hocam sen güzel bir insansın, seni çok seviyorum, ben de Yahudiyim ama Yahudilerin diye sözünü devam ettiği ve beni utandıran olgunca yaklaşımı çok mahcup etti beni ve çok özür diledim. Çok şükür o yücelik göstererek sadece ona reaksiyonunu gösterdi. Velhasılı kelam, ama ben çok mahcup oldum ve o videoyu sileceğim. O videonun yerine herkese açıklayıcı olması ve özrümü ona da duyuracak şekilde özrümü dileyeceğim. Dediğim gibi biz onunla gönlümüz bir. Biz onu geride bıraktık ama o videoyu silmek yakışır bir durum oldu. İlk defa bir videomu sileceğim, kaldıracağım ve onun yerine bu ney camiası, ney yapım camiasındaki sıkıntıları anlatacağım ve insanları aydınlatacağım yeni bir video çekeceğim.
Allah nasip ederse. O videoyu da ben canlı yayında sohbet etmekte ve samimiyet hissettiğim için daha rahatım. Yani bant yayın derler televizyonculukta. Kamerayı karşınıza alırsınız, konuşursunuz, yanlış bir şey söylerseniz durdurursunuz, bir daha baştan alırsınız falan. O bant yayınlarda ben hiç konsantre olamıyorum çünkü samimi gelmiyor bana. Onun için o özrümü ve ney hususunda, ney konusundaki gözlemlerimi paylaşacağım bir video. Perşembe günü saat 21 diyelim. Perşembe günü saat 21'de YouTube Neyzen TV'de canlı yayında buluşalım. Hem ben dostumuzdan, İsrailli dostumuzdan özrümü tekrar dile getireyim. Hem de bu konular hakkında yeni aramıza katılan ya da ileride gönlüne ney sevdası düşecek dostları şimdiden aydınlatayım. O videonun altına da yorum yapan kaç kişi olursa olsun bunu manuel şekilde yapacağım ve sisteme bırakmayacağım. O çekiliş sistemine bırakmayacağım. Örnek veriyorum, 70 kişi yorum yaptı. Herhangi bir yorum, yani konuyla alakalı yorum olabilir. Neyle olan özellikle hikayeli yorumlar olabilir. Çok mutlu oluruz öyle olursa. O yayına katılan ve videodan sonra yorum yapan dostlarımızdan isimlerini tek tek küçük kağıtlara yazıp Gamze Hanım'dan da rica edeceğim o hafta. Bir heybenin içinde, bir kesenin içinde bir kişiyi açıklayalım. Bu kıymetlimiz de hakkıyla, layığıyla sahibine gitsin. Ben biliyorum ki bu neyin sahibi zaten belli. Ney sahibini seçer. Ama bu yaptığımız sistemde pek sahibini seçmesine imkan tanımadılar maalesef. Onun için biz de bu durumu Perşembe günü saat 21'de YouTube Neyzen TV'de yenileyelim, revize edelim. Ondan sonra da zaten hani bizi tanımayanların, bizden uzak olanların düşünebileceği şeyler bunlar. En az ayda 3, en az ve 3 yıldır zaten gönül etmeye çalışıyoruz. Ne armağan ediyoruz, hediye ettiğimiz neyler, sattığımız neylerden farksız. Hediye ediyoruz diye sıradan değil, elenmiş neyler değil. Onun için bizim maksadımızı anlayabilen, bizi tanıyan, bizim canımıza can katan dostlardan yahut gerçekten öyle ya da böyle sebeplerden dolayı sahip olamamış birinin nasibinde olmasını arzu ediyoruz. Tekrar ediyorum. Neyimiz için, neyimizin sahibine kavuşması için YouTube Neyzen TV'de Perşembe günü saat 21'de ney nasıl alınır, neyin Türkiye'deki can sıkıcı hikayeleri ve tecrübelerimle birlikte bir yayın yapacağım. O yayından sonra yayın videosunun altına yorum yapan kaç kişi olursa olsun, isterse 300 kişi olsun, tek tek isimlerini yazıp sizlerle birlikte sizin huzurunuzda bir kişiyi belirleyeceğiz. Umarım sizin için de mantıklı ve olumlu bir karar olmuş. Serdar Bey İsviçre'den yazıyor ve bizi kararımızı tasvip ediyor, sağ olsunlar. Şimdi birazcık yazdıklarınıza bakacağım. Eğer soru varsa. Oh, sevindim. Ne güzel düşünmüşsünüz hocamları görüyorum. Ve tabii şöyle bir şey olacak. Örnek veriyorum. Ney? Bu güzel Mansur. Beyza Nur gibi bir kardeşimize. Beyza Nur gibiden kastım. Bu şah gibi, bir şahtan daha heybetli bir Mansur. Nefesi doldurması zahmetli. Ondan sonra Süleyman Erdem, eyvallah, sen elinden gelen her şeyin fazlasını yapıyorsun. Sağ olun, daha da fazlasına talibiz. Ben mesela hiç ne üflemedim, hiç neyim de olmadı. Sizi YouTube'da ve Instagram'da takip ediyorum. Özendim, heves ettim. Verdiğim rahatsızlıktan dolayı da özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Estağfurullah, estağfurullah. Sadece usulünce katılmanızı beklerdim. Şans bırakmadı. Çünkü birinci çıkan arkadaş 3 sefer üst üste. Bu bir tevafuk mu? Estağfurullah, asla değil. Çünkü <laughs> sisteme çıkacak başka isim bırakmamışsınız. Gerçekten 200 tane yazan var. 200 tane ve yanlış yanlış da yazmışlar. Anladım. Belki kötü niyetli değildi ama madem niye böyle bir şey vardı söylemediniz gibi bir soru gelirse bunu defaatle izah ettim ve hani izahı da çok basit. Arkadaşlar NeyzenTV ve Ney. Yani takipçi kasacak bir durumumuzun olmadığını biliyorsunuz. Eğer takipçi derdimiz olsa beni bilenler bilirler. Çok daha güzel hamleyle popülariteyle kullanılabilecek birçok objeyle o sayfa 100 bine kadar gidebilir. Bizim 12.400 kişilik bir ailemiz var ve bunlar diğer ney sayfaları gibi 300 liraya 200 liraya satın alınmış takipçiler değil. Aktif bir sayfa. Yaklaşık 20.000 kişi YouTube'da. Zaten alayımızı toplasanız seveniyle sevmeyeniyle, bileniyle bilmeyeniyle, teknolojiyle uzaktan yakından alakası olmayanla toplasanız zaten maalesef milyonluk yurdumuzda 50.000 kişi ya varız ya yokuz. Onun için Zaten varlığımız, Allah varlığımızı daim etsin. Olandan eksik bırakmasın, geri bırakmasın. Biz zaten varlığımızdan memnunuz ve her zaman söylüyorum böyle, aa ben tanıyorum, bu adamı tanıyorum dan hiç haz etmeyen bir durumum var. Yani özgürce sokaklarda yürümek, özgürce yaşamak benim için tanınıyor olmaktan çok daha kıymetli. Yani ünlü olmaktan çok kıymetli tanınıyor olmak önemli benim için. Rahmete kavuştuğumuz zaman arkamızdan helal olsun kıymeti var bizim için. <sighs> Yoksasını biliyorsunuz. Eyvallah. Şimdi bir güzel nefes verelim. Onun gönlü kalbi kırılmasın. Ona olan itinamızdan dolayı böyle. Yani neyi esirgediğimi düşünmenize olasılık vermiyorum. Hatta bu güzel Mansur'a bir de boynuz başpare yaptırtacağım. Bir de artı güzel bir başpareyle. Dediğim gibi onun fiziki yapısına uygun olmayan birine kısmet olursa bulduğumuz isim, onun fiziki özelliklerine uygun en iyi neyi hazırlayacağım. Söz veriyorum. Ama bir maşallah lütfen, maşallah. Maşallah lütfen alalım. Neye maşallah alalım?
Bu Mansur'u diğerlerinden ayıran şöyle bir özellik var. Normalde çok çap takıntısı doğru olmayan bir takıntıdır. Çünkü neylerin standart bir ölçüsü vardır. Mesela kız ney ise söz konusu 19 çapta olmaz, kabul etmiyoruz. 20 çapta kabul etmiyoruz. Neden? Demses almak problem. Bir kere estetik olarak böyle kürdan gibi duruyor yani. Hani estetik olarak yakışmıyor. Ve çok kolayca bulunan kamışlar. Onları genellikle maalesef kovalarda satıyorlar. Turistik obje olarak satıyorlar. Başına bir plastik başpare, işte o dudakta uçuklar, yaralar çıkıyor. Onları tasvip etmiyoruz. En az 22 milim olmalı bir kız neyin çapı. En fazla da 24, 24,5, 27 olur mu? 27 olursa tiz sesleri alamayız. Mansur'un da ideal bir çapı var. 30. Evet, çok güzel. Zor bulunur. Ama tiz sesleri alamazsınız. İşte bu neyde tiz sesler açık. Bu neyin özelliği o. Ben gerçekten hocam bir Mansur ney istiyorum, sizin takdir ettiğiniz, sizin seçtiğiniz dendiğinde bu neyin değerini belirlediğim değeri dilime getiremedim. Söylemeye çekindim. Ama koleksiyonluk ney serisinde 1250 TL, 1500 TL'ye mal olan neylerin de yerine koyamadım. Bu değerdeki birini de bu şekilde, bu vesileyle sahiplendirmek istedim. Bir bakalım. Kaba rast pek ala, rahat rahat geliyor. Arka perdeyi açmadık. Kimin nasibiyse onun eline göre açılacak. Kapalı. Bir de ses yelpazesi geniş. Biraz kuru. Biraz kuru. Hatta yağlamakta fayda var. Yağıma bakınıyorum. Birazcık da yağlayalım.
Yani bu arada dostlar, altın <laughs> rengi, bal suyu. Yeni mahsulümüz susamımızı bulduk, susamımızı sıktırdık ve gözlerimizin önünde böyle pırıl pırıl bir yağ ulaştık. Hep söylüyordum size hocam yağ alabilir miyim dediğiniz zaman gerçekten çok az kaldı ve ne yaptırdığımız dostlarımıza hediye olarak gönderiyoruz. Sınırlı sayıda kaldı diye birçok kişiye yardımcı olamadık ama yeni mahsul, yeni susam yağımız hazır. Ve böyle damlalıklı şişesiyle. Bir gün İstanbul'dan bir arkadaşımız, bir kardeşimiz dedi ki hocam bende yağ var, ben 1 litrelik almıştım daha önce ama şişe yok, sadece şişeyi satıyor musunuz diye sordu. Dedim ki bu şişeyi biz icat etmedik, bu şişe kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir şişe. Bunun için yağ almanıza gerek yok deyip boş şişe göndermiştim ona ve bir link gönderdim. Ama bizim için en uygunu, yani benim için en güzel özelliği şu. Yani yağ tankları, streçli filmler, bir şeyler hiç, hiç lüzum yok. Hele ki ney üfleniyorsa hiç lüzum yok. Hemen mi değişir ses? Hemen mi değişir? <sighs> Öyle güzel. Bu arada Atilla Bey gözüme ilişti. Saça da çok iyi geliyor diye. Valla bu yağ benim askerlik yaptığım zamandan itibaren hep saçıma sürdüğüm ve ben de 38 yaşındayım. Az da değilim. Saçımı kaybetmemek için susam yağıyla çok besledim. Neyleri yağladıktan sonra da hemen yüzüme sürerim. Susam yağının faziletlerini lütfen araştırın. İnanamayacaksınız. Ama bir endişemiz var tabii. Maalesef ülkede böyle usulsüzlükler yaşandığı için yani o yağın içinde neler oluyor? Şimdi yağın rengi bu. Migros'tan ya da İşte düşünün, eczaneden aldığımız bir yağın rengi niye böyle değil? <laughs> Öyle de bir durum var. Ben mesela misafirlerimiz geldiği zaman şifahanemize neyle alakası olan misafirimizi ağırlıyoruz. Yanında da ya eşi dostu ya eşi oluyor, hanımı oluyor falan. Elimizde ne varsa ufak bir hediye vermeden göndermemeye çalıştık misafirlerimizi. Gelen misafirlerimiz bilir. Neyse artık bir albüm olabilir, bir kitap olabilir. En kötü hiçbir şey yoksa susam yağıyla uğurladık. Hep hanımlarına, hanımefendilere hep söyledim. Lütfen bunu siz kullanın cildiniz için diye. Yani Fransa'da yapılmış en iyi kozmetik ürünlerinden çok daha etkili ve faydalı. Velhasılı kelam efendim, söylediklerimi tekrar ediyorum. Yarın dersimiz saat 20'de Segah makamına taktık kafayı, oradan devam ediyoruz. Perşembe günü de saat 21'de YouTube Neyzen TV'de bu bahsettiğim kaliteli ney nasıl alınır videosunun yerine yeni bir video çekeceğiz. İsrailli dostumuzun hatırını korumak adına ve o videonun altına yorum yapan dostlarımızın manuel şekilde bir kurayla bu güzel Mansur'u sahibine teslim edeceğiz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum efendim. Selam olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.